Herkese merhaba. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta önemli bir enflasyon raporu toplantısı vardı Perşembe günü gerçekleşen. E, detaylı videomuzu zaten sitemizde bulabilirsiniz ama e, değerlendirmek gerekirse Merkez Bankası'nın olumlu görünümünü koruduğunu görüyoruz. Enflasyon hedefini sabit tutarken yüzde on altıda e, orta nokta ve üst bant beklentilerini ve alt bant beklentilerini ikişer puan artırdığını görüyoruz. E, tabii ki tahminlere baktığımız zaman özellikle gıda tarafında yıl sonu gıda enflasyonu yüzde on dokuz oluşmasını bekliyorlar. Fakat zaten yılın ilk ayında, Ocak ayında yüzde altı nokta altı, Şubat ayında yüzde beş civarında bir enflasyon bekliyoruz. Tabii bu ikisini topladığımız zaman yüzde on ikiye yaklaşan bir enflasyondan bahsediyoruz ki ilk iki aya yüzde on iki ile başladıktan sonra yılın toplamını yüzde on dokuza sığdırmak çok zorlu gözüküyor. E, bununla beraber yine e, petrol fiyatlarına baktığımız zaman yıl sonu yüzde altmış nokta, e, yıl sonu altmış nokta dokuz dolar gibi e, varil başına bir e, tahmin olduğunu görüyoruz. Bunun da çok olumlu olduğunu görüyoruz ve genel olarak yıl sonu üst banda baktığım zaman yüzde yirmi bir hedefinin de e, tutması oldukça zor gözüküyor. Şu anda bizim beklentimiz yüzde yirmi dört nokta sekiz ki ilk iki ay enflasyonu zaten yüzde sekize yakın olacak. Sonrasında ana eğilim yüzde bir buçuğa düşse bile yıl genelinde, bunu yıllıklandırıp bileşiklendirdiğimiz zaman yüzde yirmi dört yirmi beşlere tekabül eden bir enflasyondan bahsediyoruz. Ki soru cevap kısmında da baktığımız zaman e, Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın e, Mart-Nisan aylarında enflasyon ana eğiliminin e, Kasım-Aralık'taki gibi yüzde bir nokta sekizlere doğru gerileyebileceğini söylüyor. Bizim tahminimiz yüzde bir buçuğu içeriyor. E, ondan da daha ılımlı ama yüzde yirmi bir hedefi için çok daha aşağıda bir ana eğilim olması lazım. Şu anda onun emarelerini biz çok fazla göremiyoruz. Bununla beraber söylemlere de baktığım zaman iç talep tarafında güçlendiğine dair Merkez Bankası'nın bir beklentisi var. Daha doğrusu bir görüşü var ki zaten bunu biz uzun süredir görüyoruz. Hem kredi kart satışlarına hem de perakende satışlara baktığımız zaman onun dışında zaten otomotiv ve konut satışları iki bin yirmi beş genelinde rekorlar kırdılar tüm zamanların. Hani böyle bir genel görünüm altında e, talebin yavaşlaması lazım. Bununla beraber hedefin de yüzde on altını düşündüğümüz zaman aslında Merkez Bankası'nın şahin bir söylemde bulunduğunu gördük. E, Cevdet Akçay'ın söylemleri de şahindi. Son dönemde yapılan faiz indirimlerinin piyasa faizlerine çok fazla yansımadığını dile getirdi. E, bu da tabii ki o zaman faiz indirimlerinde bir duraksama veya yavaşlama anlamına geliyor ki e, bununla beraber önümüzdeki dönemde en azından Mart ayı toplantısında yüz baz puanın daha da fazla yapılacak bir faiz indiriminin çok daha fazla olası olmadığı dile getirildi. E, buradan da anladığımız aslında zaten yüzde fazla bir beklenti yoktu ama elli baz puana, hatta hiç faiz indirimi yapılmamasına doğru bir konsensus oluşabilir gibi gözüküyor. Şu anda bizim tahminlerimize baktığımız zaman biz Şubat ayı enflasyonu yüzde iki nokta sekiz bekliyoruz. Ee, ki hem bu ay içinde hem de önümüzdeki ay içinde ilaç zammı, son dönemde İstanbul ulaşım zammı, sigara zammı, elektrik, doğalgaz gibi zamlar önümüzdeki dönemlerde enflasyona eklenebilir. Hani böyle bir görünüm altında Merkez Bankası'nın olabildiğince sıkı kalması en makul seçenek ama ne yapar diye baktığımız zaman muhtemelen elli baz puanlık bir indirim yapılabilir gibi gözüküyor önümüzdeki dönem için. Bunun dışında gelen verilere baktığımız zaman sanayi üretimi tarafında yıllık bazda bir e, yavaşlama vardı ama aylık bazdaki yukarı yönlü ivmesini devam ettirdi. Yıllık bazdaki, yıllık bazdaki gerileme aslında birazcık yüksek bazdan kaynaklanıyor. Hani aylık trende baktığımız zaman sanayi üretiminin son dönemde birazcık daha kıpırdandığını görüyoruz. Özellikle yurt dışında imalat P M I rakamlarında son dönemde kısmi de olsa bir toparlanma vardı. Bu da bizim e, imalat P M I rakamlarımıza yansımıştı. E, yıl genelinde kırk beş, kırk altı, kırk yedilerde gezinirken şu anda kırk sekiz, kırk dokuz bölgesindeyiz. E, bunun da sanayi üretimi rakamlarına e, gecikmeli de olsa yansıdığını ve önümüzdeki dönemde daha da fazla yansıyabileceğini düşünüyoruz. E, hem dış talebin toparlanıyor olması görece e, son dönemde hem de faiz hadlerinin sınırlı da olsa geriliyor olması imalat sektörünü destekleyecek diye düşünmekteyiz. Bunun dışında e, ödemeler dengesi rakamlarına baktığım zaman Aralık ayında beklentinin üzerinde bir cari açık rakamını gördük yedi nokta üç milyar dolar olarak. Özellikle hizmet dengesinin bu ay özelinde zayıf geldiğini gördük. E, bunun dışında tabii finansman tarafına da baktığımız zaman özellikle krediler tarafının oldukça güçlü seyrettiğini görüyoruz. Aslında ay içerisinde portföy akımı tarafında hem hisse hem de D I P S tarafına bir giriş vardı ama Eurobond tarafındaki çıkış burayı nötrlemiş gibi gözüküyor. Genel olarak cari denge rakamlarını e, baktığımız zaman iki bin yirmi beş yılında yirmi beş milyar doları hafif aşan bir cari açık görüyoruz. Aslında finansmanı kolay bir rakam. E, gayri safi milli hasıla oranı yüzde bir nokta altıya tekabül ediyor. Ama bunun üzerine net hata noksanı da eklediğimiz zaman, çünkü bu da bir finansman açığı yaratıyor. E, yaklaşık kırk kırk beş milyar dolar bir cari açığımız artı e, net hata noksanımız var. Yani finansman ihtiyacımız var. E, bu finansmanı o kadar da kolay olmayan bir rakam. Evet, iki bin yirmi beş genelinde krediler kanalından otuz altı milyar dolar gibi çok yüksek bir rakam e, giriş elde ettik ama e, genele baktığımız zaman krediler haricindeki girişlerin oldukça sınırlı, işte portföy akımı olsun, do-, e, doğrudan yabancı yatırımlar olsun, oldukça sınırlı olduğunu görüyoruz. E, bu da tabii ki çok arzu ettiğimiz bir finansman kalitesine, e, henüz ulaşamadığımızı gösteriyor.
Bunun dışında haftalık parasal göstergelere baktığımız zaman brüt rezervlerde on milyar dolar civarında bir gerileme olduğunu görüyoruz. Net rezervlerde ise beş milyar dolar gerilemeyle altmış yedi milyar dolar seviyesine geriledik. Ee, hisse ve tahvil tarafına baktığım zaman hisse tarafına girişlerin devam ettiğini görüyoruz. yüz otuz dört milyon dolarla tahvil tarafında üç yüz milyon dolara yakın bir giriş var. Ee, buna karşın swaplar üzerinden de dört nokta üç milyar dolarlık bir çıkış olduğunu hesaplamaktayız. Yurt dışı tarafa baktığımız zaman e, orada da hem A B D tarafında e, istihdam datasını gördük hem enflasyon datasını gördük. İstihdam tarafında beklentilerden güçlü gelen bir istihdam yaratımı vardı. altmış altı bin beklentiye karşın yüz otuz bin istihdam yaratımı vardı. Özellikle sağlık tarafında çok güçlü bir istihdam yaratımı olduğunu gördük. Onun dışında saatlik kazançların yüzde sıfır nokta üç olan beklentiyi aşarak sıfır nokta dört geldiğini gördük. Hani genel olarak baktığımız zaman son dönemde yavaşlayan istihdam trendine karşın aslında bir miktar e, ivmelenme olduğunu görüyoruz. E, buna karşın A B D tarafında enflasyon tarafının bir miktar gerilediğini görüyoruz. Yıllık bazda manşet enflasyon iki nokta yediden iki nokta dörde geriledi. Aylık enflasyon beklentisi ise sıfır nokta üç iken sıfır nokta iki olarak açıklandı. E, aslında şu andaki kompozisyona baktığımız zaman e, büyümenin en azından çok fazla enflasyon yaratmadığını, tarifelerin çok fazla enflasyon yaratmadığını görüyoruz A B D tarafında. Yine tarifeyle ilişkili olan kalemlerde sınırlı da olsa bir artış var ama e, tarife hariç en önemli kalemlerden bir tanesi olan barınma enflasyonunun son dönemde belirgin bir şekilde yavaşladığını görmekteyiz. Hani net net baktığım zaman A B D datasına e, Powell döneminde maksimum bir faiz indirimi ki olasılığı düşük e, bir faiz indirimi olursa olur. Onun dışında e, faiz indirimleri Kevin Warsh'a kalmış gibi gözüküyor. E, böyle baktığımız zaman da Kevin Warsh'un da faiz indirimi konusunda çok acele etmeyeceğini, bilanço daraltma tarafında adımlar atılabileceğini düşündüğümüz zaman e, dolar endeksinin güçlenebileceği bir döneme doğru ilerliyor olabiliriz. En azından şu anki görünüme baktığımız zaman. Bunun dışında haftalık görünüme baktığım zaman açıklanacak verilerde e, bütçe dengesi Türkiye tarafından açıklanacak. Tüketici güven endeksi, kapasite kullanım oranı ve reel sektör güven endeksini bekliyor olacağız. Yurt dışı tarafa baktığım zaman da F O M C tutanakları piyasa üzerinde sınırlı da olsa etki edebilir diye düşünüyoruz. E, bizi buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.